Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim kolay, kızartmayla falan uğraşmadan İzmir köfte yapacağız. E, arzu ederseniz de köftenizi, patatesinizi kızartıp diğer işlemleri aynı şekilde devam edebilirsiniz. E, o şekilde de yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de artık o tamamen size kalmış. Hemen uygun bir şöyle derince kabın içerisine köftemi yoğurayım. Köfteyle başlayacağım. Bir su bardağı ben ekmeği robottan çekiyorum. Öncelikle kurutup sonra robottan çekiyorum. Bunlar da biraz taneli kalmış, alayım. İçiniz yoksa bir su bardağından biraz daha un, galeta unu ilave edebilirsiniz. Bir tane yumurta, üç yüz gram kadar yarı yağlı dana kıyma, bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber, diğerleri yarım tatlı kaşığı kadar kimyon, tuz, karabiber ve pul biber. Ben birazcık şöyle kaşığın ucuyla biber salçası ilave edeceğim. Tamamen isteğe kalmış. Bir tutam maydanoz, iki diş büyüklerinden sarımsak, bir tane de kuru soğan ilave ediyorum. Güzelce şimdi köfteyi yoğuruyorum iyice. Köftenizi en az iki dakika yoğurmaya özen gösterin. E, yoğruldukça köfte daha güzel oluyor. Bu noktaya dikkat edin. Köfteleriniz o zaman hiç dağılmaz güzel yoğurursanız. Şimdi güzelce yediriyorum. Kıymam da yarı yağdan biraz daha yağsız bir kıyma. Sizler biraz daha yağlı seçebilirsiniz. Güzelce yoğurayım. Köfteyi yoğurdum artık. Yeterli. Yanıma birazcık sıvı yağ, bir de köfteleri koyacağım kaba aldım. Önce köfteleri şeklini vereyim. Ondan sonra patatesleri doğrayıp hemen tepsiye dizeceğim. Zamanınız varsa köfteyi bu şekilde hazırlayıp bir iki saatte dolapta dinlendirebilirsiniz. Elimde şöyle sıkıp sonra uzunlamasına yapıyorum. Bu şekilde diziyorum. Çok yağlamıyorum, arada böyle. Hemen hemen bu yemek bir altı kişiye kadar rahatlıkla yetiyor. Ben bugün yaptığım yemeği mesela yarın ya da öbürsü gün ısıtıyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Şu elimle birkaç kere sıkıp uzunlamasına yapıp bırakıyorum. İzmir köftenin özelliği olan o şekli veriyorum.
Şimdi köftelerin hepsi bitene kadar ben bu şekilde yapıp bitireyim. Köftelerin hepsini tamamladım. Hemen onu kenara alıyorum. Şimdi şöyle dört tane orta boy kadar patates kullanacağım. Benim bir tanesi biraz büyük. Yıkadım, kabuklarını da soydum. Hemen doğrama aşaması da şöyle bir göstereyim bir tane. Biliyorsunuz çok büyük ya da çok küçük olmuyor İzmir köftenin. Hemen hemen şöyle ortadan ikiye keseceğim. Büyüklüğüne göre değişir. Bu gayet iyi. Tamamdır. Patatesler hazır. Şöyle bir borcamı önüme alıyorum. İlk önce hepsini yerleştirdikten sonra sosunu hazırlayacağım. Şöyle aralarına köfte koyarak tamamlayacağım. Bir köfte, bir patates diziyorum. Ve birazcık sıkışık gelecekti. Ben şimdi görsele önem verdiğim için sizlerin önünde hoş durması amacıyla başka bir büyüğe koydum. Böyle sırayla dizmek istedim çünkü. Üzerine de biraz şöyle domates ve biber bırakacağım. Hafif şöyle aralara doğru koyacağım. İnanın kızartmadan da gayet güzel yapabilirsiniz. Hiç kızartmayla uğraşmayın derim. Hem daha yağlı oluyor. Hiçbir farkı da yok. Şimdi buna çok fazla su doldurmayacağız. Böyle kızartma lezzetinde olacak. Üzerine dökeceğim. Sosu da hazırladım. iki su bardağı suyu güzelce kaynattım. İçerisine bir çay kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığından biraz az domates salçası ilave ettim. Yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ da ilave edip şimdi ocağa götüreceğim. Tekrar şöyle bir taşım kaynatıp getiriyorum. Güzelce kaynattım bir taşım. Üzerine doğru döküyorum. Çok aşırı da su kullanmayın.
Tamamdır. Şöyle bir kere sallayayım. Üzerine şöyle yağlı kağıdı ıslattım. Kapatıyorum. Üzeri kapalı bir şekilde otuz dakika boyunca iki yüz derecelik fırında pişireceğim. Ondan sonra üzerindeki kağıdı alıp bir on beş dakika pişirdiğiniz sürede biraz en üst rafa, birazcık da taban kısmına koyup kızartın. Şimdi fırına götürüp dikkatlice pişirin.
Yemeği fırından çıkardım. Çok da güzel pişti. Hemen şunu belirteyim, pişme aşamasında ben yağlı kağıdı üzerine koyup bir saat boyunca fırında yemeği unuttum. Yani üzerini falan açmadan bu şekilde pişirdim. Bence sizler de bu şekilde, yani benim pişirdiğim gibi pişirebilirsiniz. Anlattıklarımın hepsini unutun. Şunu söyleyebilirim. Üzeri kapalı bir saat boyunca çok daha güzel kızarıyor. Hem de üzeri falan öyle kurumadı. Çok da güzel pişti. Hemen şimdi servis tabağını alayım. Çok da güzel pişmiş. Şöyle yanıma bıçakla çatal aldım ama kucağımda Ela olduğu için çok ayrıntılı gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Hemen şöyle patatesin falan pişmediğini de düşünenler için şöyle keseyim. Tam kıvamında, tam kıvamında pişmiş patatesi, köftesi harika olmuş. Suyu falan da gayet iyi. Öyle çok sulu da değil, çok susuz da değil. Dibinden birazcık su alarak ilave edebilirim. Köftesini de şöyle göstereyim. Artık videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olup ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.